M H P lideri Devlet Bahçeli bugün İstanbul Yenikapı Meydanı'nda partililerle buluştu. M H P mitingi öncesi sosyal medya üzerinden bomba ihbarları yapıldığını söyleyen Bahçeli, böyle ucuz tehditlere pabuç bırakmayız dedi. Hedefinde ise kendisinden bir ay önce aynı meydanda teröre karşı düzenlenen mitinge katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı.
Neymiş burada? <clears throat> Bomba patlayacakmış. Biz silahtan, bombadan korkup ölümden çekinseydik ne imanımızda samimi ne de davranımızda gözü pek olabilirdik. Biz böyle ucuz tehditlere, bayat numaralara kırk altı yıldır asla pabuç bırakmadık, asla da bırakmayız. Biz dantelli kefen giyenlere, etek giyip nifak kusanlara çok şükür hiç benzemedik. Benzemeye de niyetimiz yok. yirmi Eylül iki bin on beş günü bu meydanda hazırlayıcısı saray yanaşması olan bir sivil toplum kuruluşu tarafından milyonlarca nefes teröre karşı tek ses mitingi yapılmıştır. Bu aslında bildik, herkesin malum olduğu bir A K P toplantısıdır. Erdoğan yine anayasal yetkilerini çiğnemiş, yine taşıdığı görevin ağırlığına göre davranmamış ve burada A K P'nin propagandasını yapmıştır. Hatırlarsanız kim ki bu bayrağa sahip çıkıyorsa işte o yerlidir, millidir, Türkiye'lidir açıklaması bizzat Erdoğan'dan duyulmuştur. Erdoğan bilsin ki bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Bu vatan Türkiye'lilerin değil, Türk milletinindir.